Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde yaşanan dehşet verici olayda, boşanma aşamasında olduğu eşi Sinem Topaloğlu Somun'u katlederek kayıplara karışan Ali Eren Somun, Sinop'ta kamp çadırı kurarken yakalandı. Olay, Ali Eren Somun'un balkondan tırmanarak girdiği evde Sinem Somun'u öldürmesi ve ihbar üzerine olay yerine gelen bekçi E. E.'yi de bacağından yaralamasının ardından meydana geldi. Şüpheli, motosikletle kaçışının ardından Sinop şehir merkezine yakın bir boş arazide çadır kurmaya çalışırken, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alındı. Cinayetin ardındaki kan donduran detaylar da gün yüzüne çıktı. Şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanma davası açan Sinem Somun'un, bir süredir Ali Eren Somun'un tehditlerine maruz kaldığı ve uzaklaştırma kararı aldığı belirtildi. Bu cinayet, kadına yönelik şiddetin ve aile içi anlaşmazlıkların geldiği acı noktayı bir kez daha gözler önüne serdi. Olaydan kısa bir süre önce hem Sinem Somun'un hem de Ali Eren S.'nin sosyal medya hesaplarında yaptıkları paylaşımlar da dikkat çekti. Ali Eren Somun'un cinayetten altı gün önce, kulağınıza küpe olsun. Ali Eren Somun asla yarım bırakmaz. Ona yapılan hiçbir haksızlık unutulmaz, affedilmez. Sessiz kaldığını sananlar bilsin ki o sadece zamanı bekler. Çünkü Ali Eren için intikam aceleye gelmez. Hak yerini bulana kadar içi soğumaz. S S alın şeklinde tehdit içeren bir paylaşım yaptığı ortaya çıktı. Hayatını kaybeden Sinem Somun'un ise cinayetten kısa süre önce yaptığı paylaşım, bu vahşetin ne kadar masum bir hayatı sona erdirdiğini gözler önüne serdi. Sinem Somun, çok basit ya. Hayvanları öldürmeyeceksin, ormanları yakmayacaksın, kadınlara ve çocuklara zarar vermeyeceksin. Kalp kırmayacaksın. Efendi gibi yaşayıp, ölüp gideceksin. Bu kadar basit. İnsan olmak bu kadar basit ifadelerini kullanmıştı. Yakalanan zanlı, emniyetteki işlemlerinin ardından Trabzon'a getirilerek adli makamlara sevk edilecek.